Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün kahveyle ıslatılan, üzerinde de kreması olan pasta tadında çok lezzetli bir ıslak kek hazırlayacağım. Kabın içerisine üç tane yumurta aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Eğer tatlı seviyorsanız bir su bardağı şeker kullanabilirsiniz. Açık sarı bir renk alana kadar iyice çırptım. Üzerine bir çay bardağı süt, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekledikten sonra bir miktar daha karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı un ve iki yemek kaşığı, dolu dolu iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Eğer nişasta yoksa hepsini un olarak da kullanabilirsiniz. iki dolu yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekledikten sonra güzel pürüzsüz bir hal alana kadar çırpıyorum. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kek harcını iyice çırptım. Daha sonra kekimi kahveyle ıslatacağım için yağlı kağıt kullanmadım. Tepsinin tabanını ve kenarlarını iyice yağlayarak hazırlamış olduğum kek harcını içerisine döktüm. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında keki pişirmeye bırakıyorum. Bu arada kremayı hazırlıyorum. Tencerenin içerisine üç su bardağı süt, bir su bardağından iki parmak eksik un, bir çay bardağı toz şeker alarak muhallebi kıvamına gelene kadar hiç durmadan karıştırarak pişiriyorum. Kıvama geldi. Şimdi ılımaya bırakacağım. Muhallebi ılıdı. Şimdi mikserle iyice çırpıyorum. Bu aşamada bir poşet toz krem şanti ekleyeceğim. Dilerseniz krem şanti yerine bir çay bardağı krema veyahut da iki dolu dolu yemek kaşığı labne peyniri ekleyebilirsiniz. Krem şantiyi ekledim. iki üç dakika kadar çırpacağım. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alması gerekiyor. Bu arada kekim pişti. Fırından çıkardım ve ılımaya bıraktım. Kremayı çırptıktan sonra üzerini ıslatacağım kahveli sosu hazırlayacağım. Bunun için bir buçuk su bardağı sütü kabın içerisine aldım. Bir paket üçü bir arada kahve ekledim. Dilerseniz çözünebilir kahve ile şeker ilavesi yapabilirsiniz. Üçü bir arada kullanmak yerine. Keki çatalla her yerinden deliyorum. Kahveli sosu daha iyi çekebilmesi için. Kahveli sosu her yerine gezdiriyorum ve en az iki saat buzdolabında bu sosu güzelce çekmesi için dinlendirdim. Ve üzerine hazırlamış olduğum kremayı gezdiriyorum. Her yere eşit kalınlıkta olacak şekilde güzelce yaydırdım. Üzerine bolca kakao serpiyorum. Her yerini kapatacak şekilde kakaoyu serptim. Artık dilimleyerek servise hazırlayabilirim. Başta da söylediğim gibi pasta kıvamında böyle tatlı bir kahve aroması olan çok güzel bir kek tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız, sonuçları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.